Arkadaşlar ekibe bakın, ekibe. 3 kornada çıkıyoruz. Tat tat tat. Gelin kardeşlerim, gelin. Tam 5 tane arabayız. İnanılmaz bir yarış başlıyor şu anda. Böyle bir şey yok ya. Benzin bitti ya.
4.
Oğlum arabalara bak, arabalara. Bas bas bas.
Ben
Nasıl bir tayfa lan bu? Oğlum motoru açtı.
Cihan abi şu anda video mu çekiyor?
Car Parking oynuyoruz.
Car Parking oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz bakalım? Umarım iyisinizdir. Geçen videoda Yankı'yı ne yaptım arkadaşlar?
Baba. Ha baba.
Ama bir dakika, şimdi böyle demeyeyim. İlkini sen kazandın, rol yaptık. Yani giderken 3 kornayla kardeşim dat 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 dedik. Supra beni ayırdı. Sonra yerden sıfırdan, yani o sıfırdan kalkmanın adı da arkadaşlar drag. Drag diye yazılıyor böyle bak. Drag diye yazılıyor. Drag yaptık. Orada da ben farkı açtım Yankı'ya Skyline'la birlikte.
Baba. Ha babam açtın da.
He.
Ben şimdi sen balkondayken ama güçlendirme yaptım.
Ne yaptın? Ha, update yapmış arabayı arkadaşlar.
Baba fren sistemi taktım.
Evet.
Yeni egzoz taktım.
Evet.
Sport lastiği taktım.
Tamam.
Yeni tuning taktım.
Oğlum o zaman sen bizi parçalayacaksın. Zaten zar zor kazandık geçen oyun.
Ben GTR'ı yeniyorum, haberin olsun.
Tamam. Tekrardan deniyoruz. Bu arada kameraman abilerimiz Enes ve Halil de oyunda bizlerle olacak. Arkadan farklı açılar. Oğlum her yerde farkımızı gösteriyoruz be Enes be. Ha?
Evet abi.
Oyunda bile farklı açı yaratıyoruz ya. Utanmasak arabaların üzerine GoPro takacağız ya. <laughs> Hadi bakalım arkadaşlar. Video başlamadan önce şöyle aslanlar gibi like'lara basmayı, aşağı yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım. Car Parking başlasın.
Parking başlasın.
Round. Evet, hemen start diyorum ya.
Ben onlarla giriyorum.
Gir kardeşim gir, ben de senin peşinden geliyorum. Gir kardeşim.
Highway'de bence yapalım yarış.
Tamam yap kardeşim. Sen gir, sen gir, biz her yeri bulacağız şimdi. Giriyorum.
Ben.
Şu an bağlanmıyor. Bekle. Girdim arkadaşlar. Yankı geliyorum yanına kardeşim.
<laughs>
Bekle, arabaya binme, bekle. Bekle. Bugün büyük kapışma günü. Bugün büyük kapışma günü. Yankı nerede? Sen burada bir yerdesin, ben seni yanlış görmüyorsam.
Yok.
Dur bakayım.
Ben neredeyim, sen neredesin ya?
Sen neredesin?
Ben sen burada yok.
Oradasın. Oğlum şu an çok bambaşka. Ya buradayım. Dur yanına geliyorum şimdi yola çıkıp.
O ara yoldan geleceksin, dümdüz gideceğim böyle.
Tamam geleceğim şimdi, bekle. Kosif abi yazmışlar. Gelin kardeşlerim gelin.
Ha, git oradan, evet. Dümdüz git, biz buradayız.
Yankı'nın yanına gidiyorum arkadaşlar. Bu arada benim araba inanılmaz bir egzoz sesi var. Lan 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 vurma ya. Ya şu araba şöyle parçalanıyor ya. Bütün abi bakar mısın, araba şekli değişti ya.
Ördek.
Ördek gibi oldu yine ya. Evet, Yankı'nın yanına geldim arkadaşlar.
Geldi.
Yankı.
Ben bir yarış isteği atacağım ya.
Bekle bekle. Yarışı atma. Atma, burada kalkacağız. Burada kalkacağız.
Tamam.
Arkadaşlar önümden bir çekilin. Evet.
Çok heyecan.
Enes'ciğim güzel bir sayış yap. Sen de orada mısın bu arada? Ferrari hanginiz lan? Geziniyor etrafımıza.
Biz giremedik abi. Daha yeni girdik.
Öyle mi? Bekler misin?
Olur, gelelim.
Tamam, Enes'le Halil de geliyor.
Bak önümde ama Rexx var.
Oğlum benim arabamla benim...
Ben gidemiyorum. Rexx var önümde. Aa, Lamborghini gelmiş.
Arkadaşlar yanıma dizilin, yarışacağız. Tamam arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz üzere tam 5 tane arabayız. İnanılmaz bir yarış başlıyor şu anda. İnanılmaz bir yarış.
<laughs>
3 kornada çıkıyoruz.
3 korna çıkıyor. Bas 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 bas.
Gidiyorum. Babam.
Oğlum Yankı ne biçim kalktın lan oğlum bas. Oğlum bu kim lan, ne biçim gitti herif.
Babam öndeyim.
Yürü yürü devam. 3 korna yaptı, gördün mü çakallar? 3 korna yaptılar.
Babam gördün mü?
Ulan her şeyi öğrenmişler. Yerim lan size.
Babam gördün mü? Önüne bak bakalım.
Oğlum onu da geçti Yankı. Kalp atıyor bu arada. Oğlum Yankı herkesi yardın lan.
Herkesi geçtim.
Vallahi geçti arkadaşlar. Bakar mısın Yankı'nın gidişe? En önde gidiyor şu anda. Farkı korkunç açtı. Benim benzin bitiyor bu arada. Yankı yavaşla yavaşla yavaşla.
300'lere çıktım.
Allah benzin bitti. Araba kaza yapıyor. Allah Allah.
Daha güzel durdu şimdi.
Arabanın arkasına bak. Ay çok kötü oldu. Yankı geri gel. Geri gel. Geri gel şimdi. Burada otoban tekrar toplanalım. Ben yine başa gidiyorum. Kalktığımız yere. Oraya gidiyorum. Orada tekrar yaşayacağız. Arkadaşlar gelin. 4 şeritlik yola tekrar gideceğiz.
Tur binerim he. Şu yarış yerinde olsak sen tur binerdin. Öyle diyeyim.
Oğlum o sarı araba fena uzadı yalnız başta değil mi?
Ben ama o sarıyı da geçtim ben.
Abi benim benzin bitti dur. Benim benzin bitti.
Ben o
Nasıl alıyordum benzini? Nasıl alıyordum?
sarıyı ben de geçtim.
Benzini nasıl alıyordum Yankı?
Benzine get full'e basarım.
Get full nerede yazıyor?
Ya babam bas kazaya, benzin bitmemiş.
Bitecek ama birazdan oğlum. Biraz yarışta bitecek şimdi. Uğraştır sonra.
Herkesin izini.
Hadi beyler tekrar sıralanalım. Şu yandaki araba neymiş öyle be sarılı ha? Kimin arabası o? Oğlum mikrofon kullanmıyor musunuz? Niye duyamıyorum ben sizi? Mikrofon kullanın gençler. Bu arada Rex'imi kim çaldıysa acil getirsin. Herkes sıraya girsin. Ya Yankı'yı bekliyorum, o da gelecek şimdi. Sonra yarışıyoruz. Bekleyin bekleyin, şu an değil, şu an değil.
Benimki ama çok hızlı.
Arkadaşlar ekibe bakın, ekibe. Kalabalığa bakın. Arkadaşlar şu anda arkadan Enes abiniz şu siyah arabadan ayrı bir farklı açıdan çekiyor. Öndeki beyaz arabadan da Halil çekiyor. Farklı açılardan sizlere yarışı izleteceğim. Arkadaşlar birisi 3'ten geriye kornayı çalsın ve başlayalım. Duyuyorlar beni. 1, 2, 3, bas! Bas! Az sıkıştı.
Babam önce kalktım, önce kalktım.
Of Yankı çok hızlı kalktı. Oğlum golf ne biçim gidiyor? Rexx geliyor.
Golf
Abi yarışalım. Kafayı yiyeceğim, sıyıracağım.
Wow! Babam Rexx dedik nasıl geçti?
Oğlum ne bileyim Rexx beni geçti lan.
Wow, golf vallahi gidiyor babam.
Böyle bir gidiş yok. Böyle bir gidiş yok.
Babam bana bak ben.
Oğlum herkes beni geçiyor. Ben acil update etmem lazım. Dur yakalıyorum bir tanesini. Bir tanesini yakalıyorum şu anda.
Ben vallahi hepinizi geçtim ha.
Yüksek hızlarda bakacağız oğlum. Daha dur, daha yarış bitmedi. Devam. Yarış bitmedi.
Ben golfü de geçtim şu anda.
Dur dur daha yarış bitmedi.
Golfü de geçtim.
Bir dakika ben şimdi bir tanesi... Aa benzinim bitti ya.
Ya no full diyor ya.
Ya böyle bir şey yok, yemin ediyorum yok.
Aynı anda bitti.
Böyle bir şey yok ya. Benzin bitti ya.
4000'imi verdim ben direkt vallahi.
Get full diyeyim ya. Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz gençler.
Baba.
Bu sefer rolling yapacağız.
Baba.
Yani giderken gaza basacağız. Giderken 3 kere korna çalacağız. Bu sefer rolling yapıyoruz. Hadi bakalım. Beni takip edin.
Gelin gelin.
İleride 3 korna yapacağız, tamam mı? Oğlum çok zevkli olmuyor mu? Şu an var ya ter içinde kaldım, ter. Sırtım var ya su içinde. Paralar akıyor bu arada. Cumali Bibergel'den para gelmiş. 25 lira, teşekkür ederim kardeşim.
Gelin gelin.
Yankı geliyoruz, bekle.
Haritada çok az görünüyorsunuz. Ben o Ben o tüneli de geçtim.
Dur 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 dur. Oğlum benim araba şekli. Oğlum şu Golf çok iyi gidiyor yalnız ha. Sen ne yaptın bilmiyorum ileride de. Acayip iyi gitti araba.
Zaten o çarptı da ben onu geçtim ha.
En iyi çıkışı sen yaptın yalnız ha.
En iyi çıkışı ben yaptım ha.
Ama Rexx nasıl çıktı arkadan? Felaket çıkmadı. Kimin lan bu Rexx? Ha? Yaz yoruma yaz.
Arkadan geldi de geçti ha.
Hangisi?
Arkadan geldi de geçti.
Geldik mi Yankı? Neredesin?
Aa beni geçti ben.
Ha geldik tamam, bas gaza biraz. Herkes kilometreyi 50'ye ayarlıyor. Yan yana geliyoruz.
Böyle gidiyorum.
Tamam biz de geldik. Tamam. Tamam.
Öndeyim zaten.
Oğlum arabalara bak, arabalara. Kardeşlerim benim be. Evet. Halil geldi, en önden gidiyor.
Hadi.
Hadi.
3.
Bir korna basıyoruz, korna. Bas. Basın kornaya, basın kornaya. Bas. Bas. Bas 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 bas.
Ben bastım bu arada kornaya. Kornaya ben bastım.
Harbi mi?
Evet. Uçtum ben, uçtum.
Ohoho! Uçtun, önümde gidiyorsun. Oğlum ne oluyor lan? Her çağrı çok kötü karışık şu anda. Herkes birbirine girdi. Herkes birbirine girdi şu anda.
Uy, McLaren'a geçtim baba.
İnanılmaz. Ne diyorsun? Yankı çok kötü gidiyor. Yankı'nın arabası acayip gidiyor şu an.
Ben Volkswagen arkadan gel.
Oğlum benim araba yavaş kaldı ya.
Ben Golf beni 500 verdi.
Oğlum 330 km hızla gidiyorsun.
Uy, babam benimki yoldan çıktı.
Ferrari geçti. McLaren'ı geçti. Oğlum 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 çarptı.
Lan. Benimki yoldan çıktı.
Karşıya. Kaza. Herkes havalarda uçuyor. Rex Rex. <laughs> Şimdi bir dakika, yakın zamanda haritada bir yer belirleyelim.
Benim araba gitti.
Orada inelim Yankı arabadan.
Aa babam hani
Tamam. Şu yola çek, orada in arabadan, tamam mı? Gel şimdi orada inelim. İleride bir yerde duracağız gençler. Neredesin Yankı? Ha geldik. Tamam gel. Şöyle yol kenarını çekiyorum.
ben diğer taraftayım abi.
Arabamı kilitledim. Gençler toplanın bakalım.
Aa
Kimler var kimler yok bir görelim. Herkes arabalarını kilitliyor. Oğlum nasıl bir tayfa lan bu? Perfect. Ha, herkes nasıl böyle tik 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 tik. Kilitliyor herkes. Gençler bir düzenli olalım. Arabaları düzgün park edelim. Böyle karmaşa yaratmayalım. Trafikte insanlar var yani sonuç olarak. Siz de seviliyorsunuz gençler. Videodayım şu anda. Yankı da geldi tamam.
ben de geldim.
Oğlum o Honda nasıl girdi sana arkadan be? Oğlum çok iyi değil mi? Tayfaya bak ya. Oğlum motoru açtı. Aa kaput açtı bakalım. Bu araba kaç motor oğlum? Kaputu nasıl açtın ya?
Bazı arabalar da açılıyor öyle. Ama dur ben de geliyorum.
Senin mi kardeşim? Gençler arabaları bir durduralım. Durduralım. Motor inceliyoruz burada ya. Adamın araca baksana.
Babam bu senin araban değil mi?
Ulan şu benim çalınan Rex'im değil mi ya? Ona çok benziyor.
Evet o. Benim de bu değil.
Oğlum Rexx şu arabayı bir geri çekin. Sıkıştık burada bak. <laughs>
Cihan abi şu anda video mu çekiyor?
Evet video çekiyorum. Sen hangisisin bakalım? İsmin ne, adın ne? Kardeşlerime bak ya. Piyasaya bak be. Çok teşekkür ediyorum hepinize.
Bak.
Güzeldi yarışlar.
Benim sakalıma bak.
Haftaya tekrar birlikte olacağız. Bu arada Instagram'dan oynayacağım günleri saatten haber ediyorum. Gelirseniz hep birlikte oynarız. Hatta bir oda kurarız inşallah.
<laughs> Dans ediyor.
Ya biri diyor ki Cihan abi gerçek olmayabilir çünkü onu Rexx'in saldılar. Arkadaşlar şu an zaten elimde Rexx yok. Ben gerçeğim. <laughs> Videoda izlersiniz. Hepinizi kocaman öpüyorum. Ellerinize sağlık. Arabalara binip gazlayabiliriz. Hadi bakalım.
Hadi dağılın dağılın.
Nerede oğlum benim araba? Oğlum benim çalınan Rexx'im nerede ya? Oğlum şu mu lan benim arabam acaba?
Çalınan Rex'in bence o ya. Bence o adam bence değiştirdi. Değiştirdi.
Ama benim arabam benzemiyor ki Yankı ya. Benim arabaya ben biniyorum.
Öyle yani arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsiniz. Bugüne kadar Car Parking'de aldığım en büyük zevklerden birini aldım. Çok kalabalıktık, çok eğlenceliydi. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda inşallah oda kuracağız. Odaya gelmenizi bekleyeceğim hepinizi.
Ben birlikte hatta.
Instagram'dan da paylaşacağım odanın şifresini falan. Öyle yani arkadaşlar, hepinizi kocaman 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 öpüyoruz. Kendinize iyi bakın. Bizimle kalın ve gülmeyi unutmayın.
Unutmayın.
Bye bye.
Bye bye.
Pa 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 pa.